Arkadaşlar selamun aleyküm. Dünyanın bak neler olmuş dedirten gelişmeleriyle birlikteyiz. Haber başlıklarını video açıklamasında bulabilirsiniz. Türk Bayraktar TB2 2020'den bu yana ilk kez Suriye'yi vurdu. Rus basınına göre Türkiye bu yıl içinde ilk kez Bayraktar TB2 insansız hava araçlarını Suriye hükümet güçlerinin ve YPG-PKK silahlı oluşumlarının Suriye'deki mevzilerini vurmak için kullandı. Avia Pro Haber Ajansı'nın edindiği bilgilere göre 13 Haziran'da YPG-PKK mevzilerine yönelik saldırılar düzenlenirken Suriye hükümet güçleri Türk insansız hava araçlarını vurmayı başaramadı. Rus medyasına göre Türk insansız hava araçları gerilimi azaltma bölgesine sızmaya çalışan YPG ve hükümet güçlerinin kontrolündeki Tel Rifat'a saldırı düzenledi. Suriye hava savunma sistemlerinin de bu bölgede bulunduğu biliniyor diyen Rus basını, ancak muhtemelen Türk ordusu tarafından olası bir karıştırmadan dolayı insansız hava araçlarına ateş açılmadı ifadesini kullandı. Joe Biden, Türkiye'nin savunulması kutsal bir yükümlülüktür. Avrupa ziyaretinde selefi Donald Trump'ın NATO'dan çekilme tehditlerinin tam aksi yönde bir yaklaşım sergileyen Joe Biden, Çin'in askeri yükselişine ve Rusya'ya karşı birlik içinde bir ittifak mesajı vermeye çalıştı. Biden, bir NATO üyesinin saldırıya uğraması halinde diğer üyelerin kolektif olarak savunmaya geçmesini öngören 5. maddeye de atıfta bulundu. ABD Başkanı NATO liderlerine yaptığı konuşmada 5. madde kutsal bir yükümlülüktür. Bütün Avrupa'nın ABD'nin burada olduğunu bilmesini istiyorum dedi. Avrupa, Türkiye ve Kanada'nın savunulmasının ABD tarafından kutsal bir yükümlülük olarak görüldüğünü söyleyen Biden, NATO bizim için kritik önemde ifadelerini kullandı. Biden, Brüksel'de AB Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen ve AB Konseyi Başkanı Charles Michel ile bir araya geldiği sırada bir gazetecinin Cumhurbaşkanı Erdoğan ile dünkü görüşmenizde Türkiye'nin Afganistan'daki varlığı hakkında mutabakata vardınız mı? Bu konuyu görüştünüz mü sorusuna uzun görüşmelerimiz oldu. Toplantımız hakkında iyi şeyler hissediyorum karşılığını verdi. ABD'li gazeteci Putin'i çıldırttı. Beni susturamazsın. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin yıllar sonra bir Amerikan kanalına röportaj vererek NBC'den Kim Simons'ın sorularını yanıtladı. Simons, NATO'nun gerçekleştirdiği manevraların Rusya'nın tatbikatlarına yanıt olduğunu öne sürerek Moskova'yı ittifaka karşı durmayı tırmandırmakla suçladı. Gazeteci, NATO bir nevi savunma oynuyor ifadesini kullandı. Rus lider böyle savunma mı olur? Sovyetler Birliği döneminde Gorbaçov'a, ki çok şükür henüz yaşıyor, ona sorabilirsiniz. Şifahi de olsa NATO'nun doğuya genişlemeyeceği sözü verilmişti. Nerede bu vaatler? Yanıtını verdi. Askeri bloğun Doğu Avrupa yönündeki genişlemesinin iki dalga halinde gerçekleştiğini anımsattı. Simons, genişlemeyeceği vaadi nerede yazılmış diye itiraz etti. Putin, aferin size, haklısınız, bizi çocuk gibi kandırdılar, her şeyi kağıda dökmek lazım ifadelerini kullandı.
İttifakın neden doğuya genişleyerek altyapısını Rus sınırlarına yaklaştırdığını soran Putin, sonra bizim saldırgan davrandığımızı söylüyorsunuz. Nedenmiş o? Sovyetler Birliği dağıldıktan sonra Rusya, ABD ve Avrupa ülkeleri için tehdit mi oluşturmuş açıklamasında bulundu. Görüşme sırasında Rusya'daki vatandaşlara ve kuruluşlara yabancı ajan statüsünün verilmesi konusu gündeme geldi. Putin, ilgili yasanın Amerika Birleşik Devletleri'nde 1930'lardan beri yürürlükte olduğunu ve bunun batıda kimseyi rahatsız etmediğini hatırlattı. Ayrıca Amerikan normatif eylemi Rusya Federasyonu'ndaki benzer yasadan çok daha katıdır deyince o anda gazeteci Putin'in sözünü bitirmesine izin vermeden diğer ülkelerin iç işleri hakkında yorum yapmama bahanesiyle sözünü kesti. Vladimir Putin duruma tepki göstererek sabrınız varsa ne söylemek istediklerimi sonuna kadar söylememe izin verirsiniz. Her şey sizin için netleşecektir. Ama cevabımı beğenmedin. İzleyicilerinizin cevabımı duymasını istemezsiniz. İşte sorun bu. Sen beni sustur. Bu ifade özgürlüğü mü yoksa Amerikan tarzı ifade özgürlüğü mü? Dedi. Çek Başbakan Avrupa'yı korkuttu. 2044'te Müslüman Hollanda, 2065'te Müslüman İsveç. Çek Cumhuriyeti Başbakanı Andrej Babiš, cumartesi günü yayınlanan göçle ilgili bir makalesinde 2044'te Hollanda nüfusunun çoğunluğunun Müslüman olacağını ve İsveç'in de bundan 20 yıl kadar sonra 2065'te Müslüman çoğunluk nüfusuna sahip olacağını yazdı. Babiš, Forbes'in en zenginleri listesinde yer alan başarılı bir iş adamı. Ona Çeklerin Trump'ı diyorlar. Geçen yıl verdiği demeçte Avrupa'da olanlardan sonra Çek Cumhuriyeti'nde geçici bile olsa sığınmacı görmek istemediğini açıkça söyleyen Babiš, Çek Cumhuriyeti ülkeye göçü tamamen durdurmaya karar verdiğinde kararın arkasındaki itici güçlerden biri oldu. Ancak Çek Başbakan'ın yazısının ardından tepkiler geldi. Başbakanın açıklamalarını eleştiren Prag Üniversitesi'nden akademisyen Daniel Prokop, ekonomi, eğitim sistemindeki eksiklikler, göçmen işçilerin entegrasyon eksikliği gibi gerçek sorunlara değil, hayali sorunlara odaklanmasının talihsizlik olduğunu düşünüyorum dedi. Erdoğan doktrini, Türkiye neden dünya çatışmalarına müdahale ediyor? Son yıllarda bölgesindeki sorunlara duyarsız kalmayıp müdahale ederek başarılar kazanan ve bölgesel bir güç haline gelen Türkiye'nin bu doktrin değişimi yabancı basında da tartışılıp sorgulanmaya başlandı. Rus medyası RIA Fun'da yayımlanan Erdoğan doktrini, Türkiye neden dünya çatışmalarına müdahale ediyor başlıklı makalede Azerbaycan'ın Dağlık Karabağ'daki başarılı askeri harekatı Türkiye'nin bölgesel emellerine olan güvenini artırdı. Bu çatışmada Bakü'nün yanında yer alan Ankara, geleceğe yönelik planlarını daha da yüksek sesle dile getiriyor ifadeleri kullanıldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Balkanlardan Kafkasya'ya, Orta Asya'dan Afrika'ya kadar tüm alanlarda kardeşlerimizle bağlarımızı güçlendireceğiz açıklaması hatırlatılan makale şöyle devam ediyor. Türk liderin böyle bir ölçeği tesadüfi değildir. Ankara bir yandan bu toprakların kendi kültür ve medeniyet coğrafyasının bir parçası olduğuna inanırken, diğer yandan etki alanının genişlemesine ve taarruz planlarına dair ipuçları vermektedir.
Ankara etkisinin yayılmasına ilişkin sözlü Türk doktrinine dayanarak yalnızca Orta Doğu'daki değil, aynı zamanda Afrika, Orta Asya, Balkanlar ve Kafkaslar'daki süreçlere de müdahale etmeyi amaçlamaktadır. Ankara'nın son yıllardaki eylemlerine bakılırsa ülke bu doktrini sıkı bir şekilde takip ediyor. Böylece Suriye topraklarında 4 askeri operasyon gerçekleştirdi. Kuzey Irak'taki PKK üslerine baskınlar düzenledi, Sincar ve Mahmur'daki kara operasyonlarını tehdit ediyor. Bu bölgelerdeki kuvvetlerin sayısını 10 katına çıkardı. Libya'ya askeri eğitmenler ve savaşçılar gönderdi. Filosunu kullanarak Doğu Akdeniz'de Yunanistan ile çatışmaya girmiş, Azerbaycan'ın Dağlık Karabağ'daki düşmanlıklarını destekledi. Aynı zamanda Türkiye, ABD'den sonra yurt dışında en aktif orduya sahip ikinci ülkedir. Şu anda ordusundaki toplam sayısının neredeyse %15'i olan 50 binden fazla Türk askeri vatanlarının dışında görev yapıyor. Türk liderliğinin açıklamaları Türkiye'nin hırslarını kısıtlamayacağını ve yeni çatışmalar ortaya çıktığında yeteneklerini kullanacağını teyit ediyor. Türkiye yumuşak gücünü diğer ülkelerde dini, insani yardım ve eğitim ile ilgili kuruluşlar gibi çeşitli araçlarla ortaya koymaktadır. Ülkenin üniversitelerinde okumak için verilen bursların yanı sıra Türk tarihi dizileri ve melodramları da yumuşak güç politikasında büyük rol oynamakta. Ankara'nın pozisyonunun çarpıcı bir örneği 2021'in başlarında meydana gelen Kırgızistan ve Tacikistan sınırındaki çatışmaydı. Ankara çatışmanın yalnızca bir tarafını seçebilirdi. Ancak etkisini yalnızca Orta Asya'nın Türkçe konuşan devletlerine değil, Tacikistan'daki konumunu güçlendirmekle de ilgileniyor. Bu nedenle Cumhurbaşkanı Erdoğan bu konudaki yorumlarında ölçülü davrandı ve Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Duşanbe ve Bişkek'teki meslektaşlarını arayarak çatışmanın taraflarını farklılıkları çözmek için diplomatik bir yola çağırdı. Ekim 2020'de Dağlık Karabağ'daki savaş sırasında Türkiye Savunma Bakanı Azerbaycan'ın başarılı operasyonlarının arka planında Kazakistan ve Özbekistan'ı ziyaret etti. Siyaset bilimci Yusuf Erim, Çin ve Rusya'nın Ankara'yı ABD'den uzakta kendi yörüngelerine getirmeye çalıştıklarından ve iki büyük ülke arasındaki bu nüfuz oyununun Türkiye'yi önemli bir müttefik haline getirdiğinden emin. Türkiye, Balkanlarda özellikle Bosna, Kosova ve Arnavutluk'ta ve ayrıca Sırbistan ve Makedonya'da yaygın bir etkiye sahip. Soğuk Savaş'ın sona ermesinden bu yana Ankara bu ülkelerde aktif bir politika izledi. Türkiye Bosna'da ekonomik, dini ve kültürel etkiye sahip. Yerel okullarda İngilizce ve Almancadan sonra 3. yabancı dil olan Türkçe öğretiliyor. 2002 yılında Erdoğan'ın iktidara gelmesiyle birlikte Ankara'nın Afrika'ya karşı tutumu çarpıcı biçimde değişti. Resmi verilere göre 2000'li yılların başından itibaren Türkiye'nin Afrika ülkeleriyle olan ticareti 4 katına çıktı. 2003 yılında ticaret cirosu 5 milyar dolardı ve şimdi 20 milyar doları aşıyor. Ülkenin kıtadaki yatırımları 7 milyar doları aşmış durumda. Ankara, Afrika ile ilişkilerin güçlendirilmesini kilit dış politika görevlerinden biri olarak nitelendiriyor.
Son yıllarda ülkenin diplomatik misyonlarının sayısı 40'ın üzerine çıktı. Ankara, insani yardım ve ticarette ifade edilen yumuşak güç sayesinde Afrika'daki etkisini kolayca yayıyor. Türkiye şu anda dünyanın en büyük 4. saldırı dronu üreticisidir. SİHA ticaretinin de bu genişlemeye etkisinin olduğu görülüyor. Dış politika doktrinini revize eden Ankara, 2016 yılından itibaren daha aktif eylemlere geçti. Böylece Türkiye, bölgesel bir güç olarak statüsünü yükseltmeye çalışırken çıkarlarındaki çelişkiler nedeniyle daha büyük oyuncularla yüzleşmek zorunda kalacağını fark ediyor. Ancak Erdoğan, Orta Doğu ve diğer bölgelerdeki eylemleriyle Türkiye'nin doğru yolda olduğuna dair güven aşılamaya çalışıyor. Rakiplerine ülkesinin risk almaya hazır olduğunu söylüyor ve yabancı liderlerle yaptığı kişisel görüşmelerde Ankara'nın güvenilecek bir müttefik olduğunu söylüyor. Geçen gün Atlantik Konseyi'nin bir toplantısında konuşan Ukrayna Başbakanı'nın dış politika danışmanı Yevgenia Gaber, Türkiye'nin desteğinin devleti için neden önemli olduğunu anlattı. Gaber, Türkiye bir NATO ülkesidir. Ayrıca ittifaktaki en büyük ikinci ordudur. Rusya'nın askeri potansiyelinin genişlemesini engelleyebilir ve bloğun diğer ülkelerinin katılımı olmadan Rus varlığını dengeleyebilir ifadesini kullandı. Bu tür açıklamalar Recep Tayyip Erdoğan'ın çabalarının boşa gitmediğini teyit ediyor ifadelerine yer verildi. Irak'tan Türkiye'nin dahil olduğu bölge devletlere kritik çağrı. Irak Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan yazılı açıklamaya göre Irak Dışişleri Bakanı Fuat Hüseyin, Katar'ın başkenti Doha'da düzenlenen Arap Dışişleri Bakanları İstişare toplantısında Mısırlı mevkidaşı Samih Şükrü ile bir araya geldi. Görüşmede Hüseyin, bölgedeki etkin rolüne olan inançtan dolayı Irak'ın Mısır'la istişarelerini güçlendirmek istediğini kaydetti. Hüseyin, bölgenin tüm sorunlarının çözümüne yönelik bakış açılarının yakınlaşması ve diyalog mekanizmasının güçlendirilmesi için Bağdat'ta Irak'a komşu ülkeleri bir araya getirecek bir diyalog toplantısı düzenlenmesi çağrısında bulundu. Bu diyalog çerçevesinde krizlerin ve sorunların çözümüne yönelik çalışmak, istikrar ve güvenliği korumak için çaba sarf etmenin zorunlu olduğunu aktaran Hüseyin, sorunların tırmandırılması bölgeye hizmet etmiyor ifadelerini kullandı. Erdoğan'la görüşme sonrası Macron'dan açıklama, Libya'da birlikte çalışacağız. Belçika'nın başkenti Brüksel'de düzenlenen NATO Liderler Zirvesi sonrası basın toplantısı düzenleyen Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ile yaptığı görüşmeye ilişkin açıklamalarda bulundu. Türkiye ve Fransa'nın Libya ve Suriye'de ortak ilerleme arzusunun olduğunu kaydeden Macron, Libya ve Suriye'de ortak ilerleme arzusunu dile getirdik. Libya'da hedefimiz ateşkesi korumak ve seçim hedefini gerçekleştirmek. Erdoğan Libya'da paralı askerlerin çekilmesi konusundaki arzusunu bana doğruladı. Bunun ileriye dönük önemli bir adım olduğunu düşünüyorum. Kendisiyle önümüzdeki haftalarda bu konuda çalışacağız ifadelerini kullandı. Erdoğan ve Macron NATO karargahında bir araya gelerek yaklaşık 50 dakika boyunca basına kapalı şekilde görüşmüştü.
Çin'den NATO'ya yanıt: Karşılıksız bırakmayacağız. NATO Liderler Zirvesi'nin sonuç bildirgesinde Çin'e geniş yer ayrılması ve tehdit olarak nitelendirilmesi Çin yönetimi tarafından tepkiyle karşılandı. Çin'in Brüksel'deki Avrupa Birliği temsilciliği de konuyla ilgili açıklamasında savunma ve askeri modernizasyon arayışımız haklı, makul, açık ve şeffaftır açıklamasında bulundu. NATO'nun Çin'in gelişimini rasyonel bir şekilde ele alması gerektiği belirtilen açıklamada ayrıca NATO'nun Çin'i meşru çıkarlarını ve haklarını manipüle etmek, çatışma yaratmak ve jeopolitik rekabeti körüklemek için bir bahane olarak görmeyi bırakması gerekiyor ifadelerine yer verildi. Açıklamanın devamında kimseye sistematik meydan okumada bulunmayacağız. Ancak biri bize sistematik meydan okumada bulunmak isterse kayıtsız kalmayacağız denildi ve Çin'in her zaman barışçıl kalkınmaya bağlı olduğu kaydedildi. Arkadaşlar, bir sonraki videomuzda buluşmak üzere. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Allah'a emanet.